Bismillah. Merhaba arkadaşlar. Kanalımızda sohbetimiz konusu kıyametti ve kıyametle ilgili ayetler okuyorduk Kur'an-ı Kerim'den. Bugün de Rum suresi on iki ve on üçüncü ayetler okuyacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yevme tekumus saatu yeblisul mucrimin ve lem yekun lehum min şurekâihim şefa şefâ'u ve kânû büşrekâihim kâfirin. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Kıyamet koptuğu gün, yani saatin olduğu, kıyamet saatinin olduğu gün, günaha sap, saplanmış kimseler ümitsiz ve şaşkın bir şekilde kalıverecekler. Ümitsiz ve şaşkın bir şekilde. Yani suçlarını bilecekler, durumlarının e, kurtuluşun gözükmediğini hissedecekler, anlayacaklar. Ümitsiz ve şaşkın bir şekilde ne olacağını korku içinde bekliyor olacaklar. Allah'a ortak koştukları arasında hiç şefaatçiler olmayacak. Zaten kendileri de ortak koştuklarının tanrılığını reddedecekler. Allah'a ortak koştukları arasında hiç şefaatçileri olmayacak. Zaten kendileri de ortak koştuklarının tanrılığını reddedecekler. Yani yeryüzünde işte çeşitli şeylere tapınanlar, Allah'a eş koşanlar, saçma sapan inançları din diye insanlara yutturanlar, Allah Allah'ın sıfatlarını başka varlıklara yükleyenler, asılsız, batıl, boş inançları inanç diye insanlara yutturmaya çalışanlar o gün yaptıklarının yanlışlığını görecek ve e, o taptıkları, Allah'tan başka ortak koştukları şeyleri de reddedecekler. Tekrar ediyoruz. Kıyamet koptuğu an, gün günaha saplanmış kimseler ümitsiz ve şaşkın kalıverecekler. Allah'a ortak koştukları arasında hiç şefaatçileri olmayacak. Zaten kendileri de ortak koştuklarının tanrılığını reddedecekler.
Evet sevgili dostlar. Bugün de Rum suresi on iki ve on üçüncü ayetleri okuduk. Bu ayetlerde kıyamet halini, kıyamet günü Allah'a ortak koşanların şefaat umuduyla tapındıkları, kendilerini korur diye tapındıkları şeylerin aslında hiçbir yararı olmadığı ve onları reddediyor olacaklar. Allah bizi iyilerle ve iman üzere, istikamet üzere eylesin. Bir başka sohbette buluşma ümidiyle Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere sevgili dostlar. Kanala da bir abone olma imkanınız olursa olun. Kolay gelsin.